Avokado, sağlıklı yağlar, lif, vitaminler ve mineraller açısından zengin bir meyvedir. Avokado, besleyici bir gıda olarak kabul edilir ve birçok potansiyel sağlık yararı ile ilişkilendirilmiştir. Avokadonun başlıca faydaları şunlardır. Kalp sağlığını destekler. Avokado, oleik asit adı verilen sağlıklı bir tekli doymamış yağ asidi içerir. Oleik asit, kandaki L D L kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olabilir. Avokado ayrıca potasyum, magnezyum ve lif gibi diğer kalp dostu besinleri de içerir. Kolesterolü düşürmeye yardımcı olabilir. Avokado, kolesterolü düşürmeye yardımcı olabilecek tekli doymamış yağ asitleri, lif ve potasyum içerir. Araştırmalar, avokado tüketmenin toplam kolesterolü, L D L kolesterolü ve trigliseritleri düşürebileceğini göstermiştir. Göz sağlığını korur. Avokado, lutein ve zeaksantin adı verilen karotenoidler içerir. Bu karotenoidler, yaşa bağlı makula dejenerasyonu, yaşla ilişkili görme kaybı riskini azaltmaya yardımcı olabilir. İştahı düzenlemeye yardımcı olabilir. Avokado, lif ve sağlıklı yağlar bakımından zengindir. Bu besinler, tokluk hissini artırmaya ve iştahı düzenlemeye yardımcı olabilir. Sindirim sistemini destekler. Avokado, lif bakımından zengindir. Lif, sindirim sisteminin sağlıklı çalışması için gereklidir. Avokado ayrıca, sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasına yardımcı olan potasyum ve magnezyum gibi besinleri de içerir. Cilt sağlığını iyileştirir. Avokado, E vitamini ve C vitamini bakımından zengindir. Bu vitaminler, cildin sağlıklı ve nemli kalmasına yardımcı olur. Avokado ayrıca, cildin onarılmasına ve yaşlanmanın etkilerini azaltmaya yardımcı olan antioksidanlar içerir. Avokado, çeşitli şekillerde tüketilebilir. Salatalara, sandviçlere, yumurtalara veya smoothie'lere eklenebilir. Ayrıca, tek başına veya tatlı olarak da tüketilebilir. Avokado, genel olarak sağlıklı bir gıdadır ve çoğu insan için güvenlidir. Bununla birlikte, bazı durumlarda avokado tüketimi konusunda doktora danışmak isteyebilirsiniz.